Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Bu dersimizde 3D uygulama örneği 7'yi çizeceğiz. Resme baktığımızda bayağı bir karışık resme benziyor arkadaşlar. Çünkü anlaşılması zor bir çizimdir. Ama çizmeye başladığımızda ne kadar basit olduğunu çok net göreceksiniz. Şimdi şu resmi incelediğimizde aslında arkadaşlar iç içe geçmiş bir merkezli yani dairemiz. İlk önce onu bir oluşturalım. Şimdi dedim ki buradan YZ'den başla. Hatta nereden başlayalım? Buradan başlayalım çizmeye. Şöyle kademeli bir çizim oluştur dedim. Ve çaplara baktığımızda arkadaşlar en büyük çap 100, yani yarı çap 50 mm. Tabi eksen çizgisi çizmeyi asla unutmayın. Buradaki çapta arkadaşlar 67 mm. Yani yarısı 33,5 mm. Şimdi gelelim yüksekliklerine. Tam boy kaçmış? Burada söylüyor 170 mm ve buradaki kademe de 70 mm olacak. Geldim burayı seçtim. Burası da 70 mm. Şimdi bunu shaft komutuyla döndürerek katı oluşturuyoruz ve onayladım. Şimdi arkadaşlar asıl iş bundan sonrası zaten. Şimdi benim burada bir üçgen çizimim var. Demek ki burada bir üçgen boşaltma olacakmış. Şöyle baktığımda evet arkadaşlar şu kısma kadar üçgen bir boşaltma oluyor. Tamam. Peki nereden başlıyor? Şuradaki yaya baktığımızda demek ki tam orta eksenden bir kesme işlemi oluyor. O zaman ben buradan YZ kısmından çizimimi açtım ve dedim ki şu şekilde bir üçgen çizdim. Çapım kaçtı arkadaşlar? 100'dü. Demek ki yarıçap 50 mm ve buradaki açı kaçmış? 30 derece. 30 derece ve nereye kadar? 70 milimetreye kadar. Yani 70 milimetre neresi? Burası. O zaman bu iki çizgiyi coincidence diyebilirim. Ve çizimden çıktım. Boşalt dedim. Ne kadar? Up to next diyelim arkadaşlar. Komple boşaltsın. Şöyle tam tepeden baktığımızda ne görüyoruz? Aynen şuradaki yayın oluştuğunu görüyoruz. Şu düzleme göre Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Tam karşıdan baktığımızda ne görüyoruz? Gerçekten buradaki yayın oluştuğunu gördük. Demek ki yanlış bir uygulama yapmamışız. Şimdi parçaya baktığımda başka ne var? Şurada bir boşaltmam var arkadaşlar. Onu görüyorum burada. Tabii bu buradan dönerek geldi. Buradan baktığınızda da, gerçi buna ters bakmışlar da yanlış yapmışlar işte onu. Şöyle bir kare çizmem yeterli. Fakat bunun ölçüsü ne? Evet, 22 milimetre. Ve burada da 22 milimetre. Yani arkadaşlar bakın, orijinden bu çizgim 22 milimetre. Orijinden şuradaki çizgim 22 milimetre. O zaman üçgenle buradaki boşaltma ters olduğuna göre ben buna tam şu şekilde bakıp karemi bu şekilde çizeceğim arkadaşlar. X, Y düzleminden baklıyorum. Şöyle ters çevirdim. Ne tarafta kaldı? Evet arkadaşlar, valla başım döndü şu anda. Tamam, şu üst kısma çizeceğim o zaman. Geldim, dedim ki şöyle bir kare çiz. Ve ne dedim? Burası 22 milimetre ve buradan burası da 22 milimetre. Peki ne kadar kesme işlemi yapacağım? Gerçi şöyle bir şey arkadaşlar. Nereden başlıyormuş? 25 ileriden başlıyormuş. Ben buna kes dedim. Şöyle oradan geriye gelebiliyoruz mu? Tamam, gelebiliyormuşuz. Sıkıntı yok. Onu taşıyacağız. Kaç milimetre? 90 milimetre kesme işlemi yapıyorum. 20 de burada, pardon 25 de burada var. 115 milimetre kesiyoruz arkadaşlar. Ve buradan da geldiğim eksi 20 yap dedim. Onayladım. Ve gördüğünüz gibi parçam oluşmuş oldu. Şimdi buradan tam karşıdan baktığımızda ne görüyoruz? Aynen burada bir tane üçgen kesilmiş. Onu görüyoruz arkadaşlar. Ve devamı ne? Görünmez. Şu şekilde baktığımızda. Evet. Şu anda parça çizimimiz doğrudur. Yani niye böyle bir şey üretirler anlamış değilim ama değişik arkadaşlar. Ve bunu da kayıt edelim.
3D uygulama örneği 7. Size şöyle söyleyeyim. Gerçekten kendinizi geliştirmek istiyorsanız önce bu resimleri siz çizmeye kalkın arkadaşlar. Siz çizemezseniz benim videolarımdan yardım alın. Yani hazıra konmak işi öğrendiğinizi göstermez. Bir şekilde çabalayın. Gerekirse yarım saat çabalayın, bir saat çabalayın, fark etmez. Baktınız yapamıyorsunuz, işin içerisinden çıkamıyorsunuz. Ondan sonra benim eğitim videolarımı izleyin arkadaşlar. Bu size tavsiyemdir. Hatta şurada bir yerde bir yanlışlık yaptık. Şunu çift tıklayayım. 20 değil 25'ti arkadaşlar. Onayladım. Evet. Tekrardan kayıt ediyorum. Size ben bu 2D çizimleri de JPEG'leri de göndereceğim. 3D katılanmış şekilleri de göndereceğim. Yalnız sizde R21'in kurulu olması gerekiyor. Ben programı kendisini Mustafa Hoca'ya mail atacağım. Ondan talep ederseniz size gönderir. Benden de talep ederseniz de bana mail adresi, daha doğrusu gokhanistipli@gmail.com arkadaşlar bildirin. Hocam bana programı gönderir misiniz diye size mail atarak gönderirim arkadaşlar. Evet, bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.